Yine önemli bir gün. Ee, yani İngiltere'de iki buçuk sene önce başladığımız Hull City maceramızda yeni bir sezon hazırlanıyoruz. Ve geçen sene olduğu gibi bu sene de e, hazırlık kampımızın bir bölümünü ülkemizde yapıyoruz. Tabii ki çok mutluyuz. Ee, şöyle söyleyeyim, bu maceraya girerken zaten Avrupa'da güçlü bir kulüp kurma hayalini kuruyordum. Ve İngiltere'nin çok güzel bir yerinde, çok güzel insanlarla buluştuk. Ee, yani beklemiyordum da açıkçası bu kadar güzel şeyler yaşayacağımı. Benim için çok güzel bir seyahat oldu. Ee, çok güzel bir yolculuk oldu. Ve ilk sene açıkçası kulübü aldığımız ilk sene ortanın altında bitirdiğimiz takımımız ikinci senesinde yedinci olarak bitirdi ve üç puanla playoff'u kaçırdı. Amacımız da şimdi daha da ileriye gitmek, gitmek ve Hull City'yi açıkçası playoff'lara taşımak. Yani e, bilmeyenler için çok kısa özetlemem gerekirse, hayatımın bu yeni bir futbol döneminde, ki son dönemde de yoğunlaştı iyice biliyorsunuz, İngiltere maceram çok güzel geçiyor benim açımdan. Çok güzel bir şehirde güzel insanlarla buluştuk. sekiz binlerde olan taraftar sayımız yirmi dört yirmi beş binlere çıktı. Ve bu maceramızda şimdi yine yeni bir sezonun başındayız. Çok kısa bir değerlendirme de yaparak e, sözü hem hocamıza hem de ondan sonra size vereceğim. E, bu sene için yeni planlarımız var. E, ve bu planların bir numaralı başrolü de solumda oturan hocamız Tim Walter. E, kendisi önümüzdeki sezon için bir numaralı hedefimiz de e, açıkçası ilk gittiğimiz isimdi ve e, sebebi de onun Almanya'da oynattığı futbolun yarattığı heyecan, e, puan ortalamasının yüksekliği e, ve kendi şehrinde, yani takımının şehrinde Hamburg'da e, bütün e, taraftarlar tarafından hem takdir edilmesi, futbol otoriteleri tarafından takdir edilmesi, sevilmesi ve tabii ki de en önemlisi de e, insan olarak da Gerçek, pozitif ve iyi insan enerjisini her dakika bize vermesi. Yani hayatım boyunca hep iyi insanlarla çalışarak başarı yakalamaya çalıştım. Allah da bana nasip etti. Şimdi de yeni hocamızla inşallah daha büyük başarılar yakalamak istiyoruz. Güzel bir yolculuğa beraber çıkacağız ve inşallah güzel başarıları bu güzel şehre getiririz. Maçımız da Fenerbahçe ile zaten. Fenerbahçe dediğiniz zaman tabii ki <laughs> şöyle bir durum oluşuyor. Orada da as başkan pozisyonundayım. Ee, yani e, çok sık olabilecek bir şey değil dünyada. Hani ama ne kadar güzel bir şey. O açıdan da şükrediyorum. Allah bana böyle bir gün nasip etti. Ee, sonuçta e, çocukluğumun e, aşkıyla şu anda İngiltere'de sahip olduğum güzel takım e, buluşuyor ve e, maç yapacak. Hani çok güzel duygular içerisinde seyredeceğim bir maç olacak. E, çok da şanslı hissediyorum kendimi. Sizler de sağ olun, buraya kadar zahmet ettiniz. Geçen seneki kampımız çok güzel geçti bence e, ve çok da güzel bir sezon geçirdik. Yani kimse beklemiyordu bizden yedinci olacağımızı. Hatırlarsanız sezon başında İngiltere'deki yapılan yorumlarda biz ilk onda gözükmüyorduk. Fakat e, çok güzel bir başarı elde ettik. E, ve bence açıkçası e, Türkiye'nin takımı üzerinde de arada bir kampa daha gelmiştik hatta Antalya'ya biliyorsunuz. Çok güzel etkisi olduğunu düşünüyorum. Futbolcularımız hem değişiklik yaşıyorlar hem de motive oluyorlar. Ee, onun dışında Premier Lig'e çıkma bölümü nasip. Her zaman zorlayacağız. Sonuna kadar zorlayacağız. Çok da iddialıyız. Ama İngiltere sistemi biliyorsunuz. Üç tane paraşüt takımı geliyor her sene. Bunların biri çıkamıyor. Kalıyor bir tanesi. Sonra üç tane daha geliyor. Oluyor bunlar dört. Sonra biri daha kalıyor. Sonra iki tane daha geliyor. Bunlar oluyor beş. Beş tane paraşüt takımıyla oynuyoruz. Bunların bütçeleri şöyle anlatayım İngiltere'de. Bizim bütçe sınırlamamızın yaklaşık iki buçuk katı güçte bütçelerle mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Ama yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Burada e, onları parayla değil e, ancak zeka ile yenebiliriz. Ve e, bu zeka e, futbolda inşallah e, hem futbolcularımızda hem de hocamızda olduğu için oraları zorluyoruz ve her anda başarabiliriz. E, Maribor konusuna gelince de Maribor'da bizim e, yani futbol dünyasındaki bakış açımızın ne kadar ciddi olduğunu gösteren bir e, alım oldu aslında. Çünkü oyuncu havuzumuzu genişletmek istiyoruz e, ve kulüplerin de birbirlerini desteklemesini istiyoruz. Çok mutluyuz Maribor'da.
Ee, yani yaklaşık sekiz tane oyuncu almayı düşünüyoruz ee, Hull City'ye. Yani e, belki sekiz, belki dokuz yeni oyuncu gelecek. Ee, o yüzden hani transfer değil, transfere boğacağız e, sevgili Tim'i. O yüzden hani e, şunu da söylemem gerekiyor. Yani yarın Hull City sahada açıkçası hem kiralık oyuncularımız geri döndüğü için hem de e, bazı oyuncularımızı Premier Lig'e yolladığımız için, sattığımız için yani sekiz ya da dokuz eksikle çıkacağız. O yüzden hani e, Fenerbahçe maçı bizim için büyük bir gurur ama asla bir ölçü değil. E, o yüzden e, hani yarınki maçta e, bizim açımızdan e, oyuncularımızın büyük takımla oynama duygusunu yaşaması, e, iki ülke takımlarının e, birbiriyle e, sinerji yakalaması, Türkiye-İngiltere ilişkilerinin güçlenmesi açısından e, çok ayrı önemleri var. Onun dışında biz açıkçası e, Ağustos yirmiden önce e, iyi bir kadroya, çok yani iyi bir kadro demeyeyim, e, e, ne diyeyim, tam bir kadroya, hazır bir kadroya ulaşmış olmayacağız. Ama yarınla ilgili hocamıza güveniyoruz. Ee, eminim ki e, <laughs> eminim ki güzel bir gün olacak. E, çünkü Fenerbahçe'nin güçlü bir rakibe ihtiyacı var. Hull City'nin de kendisini test etmeye ihtiyacı var. Şu andaki hem genç oyuncularıyla hem de yeni hocasıyla gerçek bir test olacağını düşünüyorum.